SanbajuGaming'in ilk vloguna hoş geldiniz. İlk olarak e, size üç tane duyurum var. Biri, bir tanesi sürpriz olacak içlerinden. Ee, ilk duyurum size sürpriz olan duyuru. Ee, gördüğünüz gibi elimde bir D N R poşeti var. Ve bu D N R poşetinin içinde gördüğünüz gibi, e, G T A dört var. G T A dört ile ilgili bir çekiliş yapacağım. E, bu çekilişe katılmanız için yapmanız gereken tek şey YouTube kanalımızı beğenmek ve ardından Facebook sayfamızı beğenmek. İşte gördüğünüz gibi iyi olan kazansın diyeceğim. Birinci duyurum buydu. İkinci duyurum ise kanalımda Black Ops iki çekeceğim. Daha çekeceğim onu. E, Far Cry üçün birinci bölümüne başladım. Far Cry üçü bitirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra bir de Minecraft çekiyorum. Minecraft iki bölüm oldu. Üçüncü bölümü yükleyeceğim. Öyle işte. Üçüncü duyurum ise şunu belirtmek istiyorum. İlk başta e, YouTube'da, YouTube kanallarında e, küçük olanlara pek fazla saygı gösterilmiyor. Yani yaşı on üçün altında veya on dört, on dört, on üç, on, on üç ile on beş arası kişilere pek saygı gösterilmiyor seslerinden dolayı. Ee, ben de bu yaş grubunun içeris-, içerisindeyim. on üç yaşındayım. Ve hmm, sesimi yani beğenmiyorsanız kötü yorum atmanıza gerek yok. Beğenmenize de gerek yok. Beğenmediyseniz gidebilirsiniz. İşte öyle. Bu da son duyurumdu. SanbajuGaming'in başka bir vlogunun sonuna da hoş geldiniz. Beni Facebook'tan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.